Bugün Minecraft'ta seviye atladıkça hızlanıyoruz. Patatesçi Zod'la beraber uyandığımızda kendimizi farklı bir yerde buluyoruz. Ve bir dayı bize hızlanmamız için yapmamız gereken şeyleri söylüyor. Bakalım dünyanın en hızlı kurbağası ve insan olabileceğiz mi? Oğlum neredeyiz lan Zod?
Burak neredesin?
Kanka neredeyiz? Oğlum bir dakika, nereye geldik? Bura nereye lan? Zod. Oğlum bir dakika. Dur bekle, bir kendime gelemedim.
Amogus.
Şimdi Zod bir yerdeyiz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Sen ne bakayım lan? Sen baya tehlikeli bir adama benziyorsun. Bu daha tehlikeli ama.
Amogus he!
Bu daha tehlikeli he. Şş, kendine gel bak.
Amogus.
Amogus diyor oğlum adam. Şşt, daha deyip gözlüğü çıkar lan.
Oğlum bu tatlı dille anlamıyor kanka. Ben bunu hak etti.
Hak etti. Neyse dur bilgi alalım.
Bu dünya çok sıkıcı. Biraz daha hızlı olsa çok daha eğlenceli olurdu. Köydeki yanmış evde yaşayan Ondra hızlı koşmanın sırlarını biliyor.
on liranın evine gidecek Zod. on lira.
Ne bakıyorsun birader? Devam etsene yoluna.
<laughs> Pardon pardon. Buraya gidin diyor Zod. Gidelim.
Bir, bir daha olmasın.
<laughs> Tamam tamam pardon, özür dilerim. Şimdi Zod bir dakika buraya gidelim ama bu ne? Buraya gidecek. Tamam Zod bura. on lira. on lira. <laughs> on liranın evine geldik. on liranın evine bir girelim. Selamün aleyküm dayıcım. Aleyküm selam yeğenim. Dayı şimdi bir dakika. Bu arkadaş biraz şey hormonlu beslenmiş. Onu çok dikkat etmezseniz bir suratıma bak dayı yalnız. Pardon pardon.
İyi, sen ne konuşuyorum lan?
Şşş birader.
He.
Dayıya saygısızlık etme, vallahi şamarı patlatırım.
Oğlum sen kimsin lan?
Dayı lan o. Oğlum dayı lan o. Saygısız değil.
Oğlum, oğlum sen var ya.
Oğlum hayırdır? Oğlum. Aaaa! Oğlum adamın ev zaten yanmış.
<laughs>
<laughs> Dur dayı da.
Sen Amongus'a nasıl şey yaparsın lan? Gel buraya gel gel.
Ya birader bir durur musun? Ya bir dur. Herif hakikaten beni indirecek ya.
<laughs>
Sabaha kadar burada. Ya bırak beni be. Aa! on lira. Evlat, eğer hızlı koşmanın sırrını arıyorsan büyük testleri geçmelisin. Hazırsan sağdaki düğmeye basarak başla. <coughs> Dayı, dayı. <laughs> Adamın eşyalarını bırak terbiyesiz. Neyse gidelim son. Allah ıslah etmesin seni. Bir de basık topaç gibi duruyor ya şöyle gel.
Bak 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 ne buldum ne buldum.
<laughs> Son hayır. Var ya bir tane yerde.
<laughs> Bak bak bana bak.
Oğlum tipe bak. <laughs> Birinci aşama. Tamam, mission completed man. Zod hazır mısın? Bu neymiş?
Hazırım ben.
Hızlanmamız için bunları yapmamız. Oğlum bu ne? Basit bir şeye benziyor ya.
Ortaya atlayacağız yani. Ortaya atlayacağız.
Oy baba tek blokluk yere.
Kolay oğlum bu ya. Bu ne böyle?
Yapamadık. Ondur A. İkinci aşama. Dayı sesi gitmiş dayı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İkinci aşama için köye geri dönüyoruz. Gerisini ben okuyayım arkadaşlar. Dayının ses gitti. Evlat yel değirmeninin oradaki hazneyi bulmamız lazım. Dördüncü aşamada lazım olacak. Zod gidik.
Dur dur dayı. Dudağında bir şey kalmış dayı.
<laughs> Hayır hayır hayır. O, o, o video bu video değil.
<laughs> Lan.
Uy Zod. Uy hızlandık ben. Hızlı hissedeyim mi?
Ya, ya,
Adeta damarlarımda. Dur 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 bir dakika. Bir şey oluyor.
ya en hızlı Amogus'u benim.
My name is Barry Allen. I am the fastest man. <laughs> Şimdi yel değirmeninin oradaki hazneyi bulmamız lazım Zod. Yel değirmeninin orada. Yel değirmeni şu ne?
Geldiğimin nerede? Nerede?
Şu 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 gördüm ben.
Nerede?
Git oraya doğru.
Ben görmedim.
Dıt dıt dıt.
Lan <laughs> oğlum dur, dünyadan düştük. <laughs> Ben dünyadan düştük kanka bir saniye.
Ne oldu lan, sen nereye gittin? Tipe bak.
Tarlaya da zarar verelim biraz.
<laughs> Hiç senin niye hiç normal bir hareketi yok?
Tamam.
Şimdi burada bir hazine varmış Zod. Adeta hız hazinesi. Ne olabilir? Yüzük müzük öyle öyle bir şey olabilir.
Ha, Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzüğü bulacağız kanka.
Gidelim. Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzük mü?
Aynen.
Beynim yandı. Bir an ciddi ciddi düşündüm bileyim mi?
<clears throat>
Allah seni belanı vermez. Oğlum hazine nerede kanka? Oğlum hazine?
Hayır ben çok yukarılara çıktım da burada bir şey yok. Aa buldum.
Sus. Neyi buldun? Bekle geleyim.
Uy.
Düt düt düt. Oğlum nereden çıktın?
Sen, senin, senin, senin kafan çalışmaz. Senin kafan çalışmaz buraya çıkmaya. Bak <laughs> ne kafası ne bacakları çalışıyor, görüyor musun? Bak.
<laughs> Ersin Üsyen. Zod aşağı in, ben de bakacağım. Oğlum yukarı çıkamadım ya. Moraller bozuk harbi.
Benim <laughs> benim kask. <laughs> Ne güzel lan. Neyse bırak. Al bakayım şunları.
Ne çıktı?
Al.
Bu neymiş? Ver bakayım. Oy. Oy sende de mi var? İki tane mi var?
Aynen.
Dıt dıt dıt. Gel bakayım. Woohoo.
Bu ne?
Oğlum vurunca gitti ya şeyim.
Tam bana gelmiş bana. Al şunu.
Harbi mi lan? At bakayım.
Al al.
Tamam sıkıntı yok. Oo demek hazinenin olduğu yer burası mı lan? Yukarı bir şekilde çıktık.
Vallahi.
Özel Sonic güçlerimle çıktı. <laughs> The Flash güçlerimle. Sıkıntı yok. Oo Zod abi lan. Hoş geldin aramıza. Şu bir dakika bunun etrafı.
Bu kim oğlum? Bak, bilmediğim bir adama dönüştüm de neyse devam edelim.
<laughs> Aa bir dakika ne oluyor? Oğlum hızlı üç mü?
Hızlanıyor.
Bir dakika Zod. İksirin etkilerini adeta böbreklerime kadar hissedeyim. Dur Zod sakin ol be. Oğlum Allah.
Çok uçtuk, çok uçtuk. Bırak.
Zod nereye gitti? Oğlum. Zod.
Lan niye ittiriyorsun?
İttirmedim ki duruydum. <laughs> Nasıl geçti lan? Zod dur. Zod hemen acil yardım teleportingi.
Lan hayır.
Sıkıntı yok, ben orayı geçerim kendim bileyim. <laughs> Devam et. Şu bloklarla oldu burası aram çok sıkıntılar geçer.
Ya iyi tamam.
Zod zıpla.
Bu blok ne oğlum böyle?
Çok rahatsız edici değil mi? Düt düt düt. Oğlum öyle atlanmaz. İzle şimdi. İzleyin beni bak bak. Buradan buraya atlamayacaksın. The Flash güçlerin her zaman böyle kullanacaksın, anladın? Hadi eyvallah. Düt düt düt.
Benim de, benim de flash güçlerim gitti.
The Flash güçleri yok mu artık?
<laughs> Harbi yok.
Olsun artık yeri The Flash benim çık. Sen.
Oğlum ayağım, ayağım kaydı düştü.
Sen biraz kötüsün. Sen biraz.
Böyle bir şey yok ya.
<laughs> Sıkıntı yok sen. Hızlanılı. Evlat en hızlı olmana az kaldı. Ve bu yarış pistini temizlemen gerekli. Hızlı kullanarak onları yerle bir etmen.
Dayı yine karşılaştık. Bak dayı o o o dudağın, o dudağındakini hala almamışsın biliyor musun?
Şşt, dayı, hayır hayır dayı tamam tamam. O... <laughs> Zod demek ki bunları indirecek kanka. Oh. İn ben yat aşağı. Zod burada bir sürü var lan.
Zınk.
Devam. Düt düt düt. Oo tamam sakin. Zod git ileri. Arka taraf bende. Zınk yat lan aşağı. Çakal Carlos seni. Zod indir hepsini indir hepsini.
Hayırdır oğlum bunlar?
Geleyim. Düt düt düt.
Ben hızlı değilim.
Düt düt düt. <laughs> Sen nasıl mı değilsin? Sen biraz yavaşsın. Adeta bir kaplumbağa gibi. Zod herhalde bu kadar ve bunları indirmemiz lazım kanka. İndir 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 indir.
Zınk.
İndir yatır onlara. Yatır onlara.
Oğlum burada da var, burada da var. Bak oğlum sen hayırdır lan?
İndir gördüğünü indir, gördüğünü indir, gördüğünü indir. Zınk yat lan aşağı.
Bak vurdum kanka ağzına.
Şurada da var Zod bir tane. Bir tane burada da var. Gel lan buraya.
Tamam, mission completed. Şu an bitti herhalde. Dur bakayım başınıza çalışayım ya. Nereye geldik de? on lira. İleride bir şey var. Yoksa o. Hayır!
<laughs>
Dostlar zod olmuş. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. Ne oldu lan? Oğlum bir küçük hissedeyim kendimi.
Sen ne demek istedin?
Oo Sonic! Oğlum sen şey misin? Bir dakika. Şşş.
Sen de Knuckles'ın.
Bekle bekle bir bekle. Bir kendine gel. Biz seninle önceden düşmandık herhalde. Öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Oğlum bak. Şşş, bak. Burak.
Ben de azıyım bileyim değil mi?
Şey...
I am Sonic.
Ne yaptın lan? Oğlum benim hızım yok. Dur Ondra bana da hız ver. Son görevim bu evlat. Bu savaşı kazanınca dünyanın en hızlı insanı, pardon orayı balla ayıracağım. En hızlı gurmansı olacaksın. Bol şans. Tamamdır Ondracığım. Halledeceğim. Bekle. Oğlum bana bir hız geldi. Dıt dıt dıt. Bununla mı kapışacak? Sen misin oğlum? Sen ne biçim adamsın lan? Senle biz çizgi filmde yeterince kapışmıştık. Zod indir şunu. Artık gınak.
Lan ben bunu vuramıyorum.
Oğlum cam sesi geldi. İndir indir. İndir araya al araya al. Araya al dönelim bunu dönelim. Adeta dürüm niyetine gel bakayım. İndir.
Dur dur şey yapacağım ona.
Ne yapayım, tuzak mı kurayım? Oo, bak bana da, yoksa bu bir suikast mıydı bana karşı yapılan? Adeta makine gibiyim, dur. Zod yardım et.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Wow, bunu indirdik. Tamam mission complete ama Zod nerede? Bu kayıplar sonucunda maalesef Zod mefta oldu. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sen gitmedin miydin oğlum?
<laughs> Yo.
<laughs> Zod o zaman bu savaşın galibi dünyanın en hızlısı olacak. Dıt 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 dıt.
Yani kesin kesin vurabiliriz kanka birbirimize.
Yemek yemek yasak.
Tamam. Yemesem bile çok hızlıyız kanka.
Oğlum bu çok, evet bu.
Yani o kadar hızlıyız ki birbirimiz birbirimizden bilip bilip böyle şey. E, <laughs>
Sen niye kilitlendin? <laughs> Blip blip. Gel bakayım buraya, buraya gel.
Sen neredesin? Ben seni görmüyorum bile.
Tamam Zod, birlikte dünyanın en hızlı insanlara, sen insansın ben kurbağayım. Tamam arkadaşlar evet. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekledik. Daha bir şey var mı lan? Dur bakayım. Burada belki bir şey olabilir. Bir şey var mı? Aa şalter var.
Ha burada şey var.
Çek bakayım, çek bakayım dur. Çeksene oğlum şalteri.
Çekemiyorum çek.
Aa buton var ya oğlum burada. Bak. Aşırı hızlanma. Dıt dıt dıt. Evet Zod, dünyanın en hızlı kurbağası ve insanı olarak artık bu saatten sonra hüküm sürecek.
Ben senden daha hızlıyım.
Sen niye bu kadar hızlısın ya?
Kolaysın, haberin olsun.
Bana tam gel. Olsun. Biz dünyanın en iyi. Siz anladınız onu, şey yapma. O şekilde. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekleyin. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Tebrikler evlat. Artık dünyanın en hızlısı. Hadi eyvallah. Bizden hızlısı mezarda.
Sağ ol dayı.
<laughs> Hadi bayız. Biz kaçtık.
Dayı.
<laughs>